Herkese merhaba arkadaşlar, ben Daha Fazla Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda en sinir bozucu videolar izleyeceğiz. Ve gerçekten bu videoyu sonuna kadar kimsenin izleyemeyeceğini düşünüyorum. Eğer izleyen bordo bereli varsa videoyu beğensin. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok rahatsız edici videolar izleyeceğiz. Bakalım kimler sonuna kadar izleyecek. Sonuna kadar izleyenler mutlaka yorumlara yazsın. Ve bu video sizlerden tamı tamına beş yüz like bekliyorum. Eğer ki beş yüz like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada arka planımda gördüğünüz gibi artık o eski siyah arka plan yok. Onları tamamen kaldırdım ve şu anda gördüğünüz gibi odayı boyadık arkadaşlar. Arkaya raflar falan gelecek. Odayı farklı bir düzene sokacağım. Çünkü çok sıkılmıştım eski düzenden. Neyse bunları boş verin, artık yeni düzende görüşürüz. O zaman fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Bu nasıl bir icat lan böyle? Bu ne? Şu an harbiden daha videonun başında o kadar çok sinirim bozuldu ki arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Evet, bakalım kimler sonuna kadar izleyebilecek, gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Ben de artık sonuna kadar izlemeye çalışacağım. Çok güzel kaymıyor mu ya? Burada da değişik düzende patenle kayıyorlar arkadaşlar. Garip ya. Şuna bakar mısınız? Hepsi arka arkaya. Bence güzel kayıyorlar. Aa bak, burada da boyayı kolay yoldan yapıyorlar. Bu kaykay gibi bir şeyin üstüne çıkmışlar. Mis gibi. Aa bu da havada. Oğlum çok güzel ya. Evet, diş macununu şey yaptı ama o diş macunu neden oraya döktün ki? Bak sinirim bozdu şimdiden. Ve mükemmel bir şekilde ıslandılar. Çok güzel ya. Orada gerçekten çok güzel eğlenir ya bir insan. Evet, burada da gözlükle dışarı bakıyorlar. Aynı zamanda bir de normal bakıyorlar. Garip. Oğlum suyu şuraya dökme ya. Bak vallahi ben böyle şeylere çok sinir oluyorum. Bu neymiş böyle? Vay. Ne kadar kolaymış lan. Koltukların üstünden şey ko-, kolt-, koltuk örtüsü falan öyle değişik şeyler oluyor ya işte. Kolay yoldan yapıyorlar. Evet, bu ablamız uçuyor. Ve ada-, kız havaya doğru gitti. <laughs> Oha, bunlar ne yapıyor lan böyle? Şu şeye, makineye bakar mısınız ya? Ne kadar güzel bir makine. Bu nasıl bir icattır? Oha, ne kadar hızlı yapıyorlar lan. Abicim sen ne yapıyorsun ya? Oğlum ne yapıyorsunuz? Bir şey mi topluyorlar oradan ya? Böyle bir şeyin hani görüntüsünü bozuyorlar ya, ben onlara çok sinir oluyorum. Bak mesela böyle bir şey olacak gibi geliyor. Eyvah, ne yapıyorsun sen? Ay, tam oradan çıkardı var ya, harbiden çok sinirim bozuldu. Ulan ya. Oğlum sen kaç şeyinden yapıyorsun? Elleri bitmiş, ayakları yapıyor bir de. Oha, hepsini üst üste geçirdi. Oy. Evet, bu da baba kız ip atlıyorlar. Güzel. Oha lan, bisiklete bak. Hepsi nasıl durdu öyle ya?
Bu arada şu an odadaki eşyaları çıkardığımız için hani ev daha bugün boyandı. Birkaç saat oldu boyayalı. Ee, şu an sesim yankı yapıyor galiba. Çünkü ben öyle hissediyorum. Odada halılar falan yok. Perdeler çıktı. Yani hiçbir şey yok. Bir bilgisayar var. Evet, bu da e, kavundan domuz mu yaptı? Oğlum o çiçeğin orada ne işi var ya? Çiçeği her yere sabitliyorlar. Uyuz oldum bak. Aa, badminton topuyla oynuyorlar lan. O nasıl bir top lan öyle? Yer çekimine meydan okumuş top gibi. Dayı ne yapıyorsun sen ya? Oğlum nasıl yapıyor lan o adam onu? Hiç mi düşürmüyor? Bıçağı keskinleştiriyor dayı. Vay be. Eyvah, ne yapıyorsun? Ve of be. Burada rahatladım. <laughs> Bak şu işe çok sinir oluyorum ya. Yapmayın. Çekin şunu karşımdan. Bu ne yapıyor lan? Bedava çıkanları alıyor herhalde. <laughs> O da boya kokuyor ya. Oo. Bunlar ne lan böyle? Dondurma çubuğu mu yine? Ha, kitapmış. Kitaplar böyle basılıyor demek ki. Oğlum bunlar ne, bir dakika. Bir emin olamadım ya. Bak bir sürü bir sürü bir şeyler çıkıyor ya. Hiç hoşuma gitmiyor böyle şeyler. O ne lan öyle? Çakmak mı bu? Evet, çakmak olabilir. Oha, çocuk gözü kapalı yapıyor. Önceden arkadaşlar yerlerini ezberlemiş ve diyor ki bunu böyle yapacağım, şu şöyle yapacağım, böyle böyle yapacağım işte. Oğlum helal olsun ya. Gerçekten büyük zeka gerektiriyor onu yapmak. Oha. Yan mı gidiyor lan bu? Tekne yan gidiyor galiba. Sulara bak baksanıza. Yok, yan gitmiyormuş ama. O dalgalar nasıl lan öyle? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bunlar nasıl çalışıyor böyle? Evet. E ne oldu şimdi? <laughs> Oha, kıza bakar mısınız arkadaşlar? İnşaatta çalışıyor, helal olsun. Kaldım böyle kızlar ya. Bak hala yapıyor. Helal olsun bacım. Oha, rahatladım lan ben burada. Lan. Bir dakika oğlum, onlar duvar e, duvara şey değil miydi onlar? Duvar taşı gibi şeyler vardı. Bu boyayla yapıyor onu. Demek ki bunun boyası da varmış. Hiç gerek kalmıyor o zaman duvar taşı almaya falan. Yani duvar kağıdı gibi bir şey oluyor ya, duvar taşı.
Vay be. Bakın arkadaşlar işte böyle kızlar eve ekmek getirir. Videomuz çalışan kızlar üzerine kurulu herhalde. <laughs> Baksanıza. Helal olsun. Oo, burada da bir ressam ablamız var. Vay be. Çok iyi ya, böyle duvarlara resim falan çiziyorlar ya. Benim bir öğretmenim vardı ilkokulda. O da çiziyordu. <laughs> Bu neden söyledim bilmiyorum. Evet, bu ne yapıyor lan böyle? Iy. Bak onu oradan şimdi şey yaptın. Harbiden sinirim bozuldu ya. Baksanıza arkadaşlar. O betonların alt kısımlarını aldı. Uyuz oldum şu an buna. <laughs> Baksanıza. Niye öyle bir şey yaptın ki şimdi? Bak hala devam ediyorlar ya. Demek ki bu böyle oluyormuş. Aynı şey gibi değil mi arkadaşlar? Üst üste taşları koymuşlar gibi. Bunlar kolay yoldan şey yapıyor. Direkt betonlu taş gibi yapıyorlar. Altlarını keserek. Bak taşa benziyor değil mi? Ama benim sinirim bozuldu. Bak o, o, orası ne güzel dümdüzdü arkadaşlar. Mahvettiler ya orayı. Bak hala devam ediyorlar ya. Oğlum bak benim sinirim bozuldukça bunlar yapmaya devam ediyor. Burada buraya kadar izleyen sen kankam videoyu neden beğenmiyorsun? Gerçekten beğenmezsen beni üzersin. O yüzden lütfen beğen ya. Evet şimdi abilerimiz çalışıyor. Ve aşağıdan yukarı yardımlaşmalı çalışıyorlar. Bak o dışa taştı ya. Beni sinir ettin ha. Evet ablamız çalışıyor. Görüyorsunuz emekçi ablamız. Ve tam üstüne oturttu. Bak sakın kenarlardan bir şey çıkmasın sakın. Ha iyi. Evet yine emekçi emekçi bir ablamız. Vay be, bu video boyunca bayanlar çalışıyor. Yani bayanların da bu işleri yapabileceğini gösteriyorlar burada. Helal olsun. Bakın çalışmaya devam. Baksanıza dümdüz oldu ama bu dümdüz olmadı ya. Orada çizikler falan görüyorum bak. Yapma onları sakın. İşte bak sinirimi bozdun ya. Orayı dümdüz yapmalıydın. Evet taşları düz bir şekilde diziyor. Güzel. Oha nasıl diziyor lan öyle? Atıyor bak hepsini böyle tek tek. Bayağı hızlı yapıyor ha. Ben olsam iki saatte iki tane anca dizerdim.
Evet dayı çalışıyor. Ne yapıyorsun lan? O demir var ya bir düşse kafasına öldü adam. Yine bir bayan mı bu? Evet bayan, ayaklarından anladım zaten. Oha oğlum kaç kilo lan o? O var ya elli kilodan fazla vardır ha. Şu an taşıdığı. Yani elli geçiktir yani. Oğlum helal olsun lan. Onu nasıl taşıyor lan öyle? O dedi o adam neden o kıza taşıtırıyor onu? Bir yardım eder insan. Nerede bu centilmenlik? O değil de bu fark ettim de kızların hepsi çekik gözlü falan. Bunlar galiba uzak doğudan birileri. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten bu videoyu izlerken biraz sinir oldum bazı yerlerde. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha fazla Burak'ta kalın ve bay bay.